Başladık mı? Efendim öncelikle hoş geldiniz Tekirdağ Barosu'nun bugünkü yemin törenine. Bugün Çerkezköy'den iki meslektaşımızın yeminini gerçekleştireceğiz. Öncelikle sizleri yetiştiren ailelerinize ve sizlere ofisi açan üstadlarınıza teşekkür ediyoruz Tekirdağ Barosu adına. Aynı zamanda sizin stajınızın verimli geçmesi için çalışan staj kurulumuza ve yönetim kurulumuza da huzurunuzda teşekkür ediyorum. Tekirdağ Barosu'nun bu gerçekleştirecek yemin töreniyle beraber sayımız tabii ki giderek artmakta. Bizlerin sizlerden beklediği bazı küçük temel konular var. Onları hızlıca sizlere aktarıp yemin törenine geçeceğiz. Biz tabii ki Tekirdağ Barosu'nun gelişen, büyüyen bir baro olması sebebiyle çalışmalarında destek istiyoruz sizlerden. Komisyonlarımızda, faaliyet alanlarımızda sizleri yanımızda görmek, birlik beraberlik içinde bu yönetimi gerçekleştirmek istiyoruz. Bu konuda bize vereceğiniz destekler için şimdiden teşekkür ediyoruz. Mesleğimiz önemli bir meslek, toplumda göz önünde olan bir meslek. Bu bakımdan sizlerin toplumdaki davranışlarınız, mesleğin vakarına, ağırlığına uygun şekilde gerçekleşmesi hem mesleğimiz hem de sizler açısından çok önemli. Bunları yaparken içinden yetiştiğimiz topluma da sorumluluklarımız var. Gerek siyasette, gerek baroda, gerek çeşitli STK'larda bunların üzerinde toplumumuzun daha ileriye gitmesi için çeşitli vesilelerle çalışma yapabilirsiniz. Bunlardan biz de büyük şevk ve onur duyarız, gurur duyarız. Bu bakımdan da bunları yaparken avukatlık mesleğini ve Tekirdağ Barosu'nu her manada temsil ettiğinizi de unutmamanız gerekmekte. Öte yandan Cumhuriyetimizin kurucu değerlerine, Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği çizgide ve çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşmada, hukukun üstünlüğünün sağlanması konularında yapacağınız aktif çalışmalarla da Tekirdağ Barosu daha da güçlenecek ve ülkemizde hukuk sistemi daha da ileriye gidecektir. Bu bakımdan da sizlerin önce bunun mesleğinizin başına koymanızı, bunları gerçekleştirdikten de ileride zaten ekonomik anlamda da gerekenlerin sağlanacağını bilmenizi istiyorum. Çünkü sağlam temelde oturtulan bir avukatlık sayesinde her türlü sorun ileride aşılmaktadır. Bu bakımdan özverili bir çalışma ortaya koyacağınıza, içinde yetiştiğiniz bürolardaki gördüğünüz bu üstadlarınızın sizlere gösterdiği bir istikamette güzel çalışmalar imza atacağınıza inanıyorum. Onun dışında da <clears throat> Tekirdağ Barosu'nda bizim sizlerden istediklerimiz anlattığım minvalde öte yandan çok önemli bir husus daha var. O da bizim meslek kurallarımız. Meslek kurallarınıza uyduğunuz müddetçe başınız ağrımaz. Güzel ve sağlıklı ve huzurlu bir avukatlık yaşantısı geçirirsiniz. Bunları söyleyerek sizlere tekrar aramıza katıldığınız için sizleri tekrar kutluyor. Ailelerinizi tebrik ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Buyurun.
Senanur Kaçar.
Buyurun.
Yemin esnasında ayağa kalkalım lütfen.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine ant içerim.
Evet, buyurun efendim. Cübbesini giydirelim meslektaşımıza. Evet, buyurun şöyle şöyle. Ruhsatınızı da vereyim. Yok. Evet. Hasan Bey'den bir söz alalım.
Evet.
Buyurun.
Sayın Baro Başkanım çok güzel konuştu meslek kurallarıyla ilgili. Lakin stajyerim şu an artık meslektaşım. Dün hakim savcılığı da kazandı.
Hayırlı olsun.
Evet.
Dedim ki tam hakim şeyi var diye böyle vallahi düşündüm.
Şimdi dün hakim savcılığı hak etti, bugün de avukatlığı hak etti. İki günde win-win yaptı.
Harika.
En nihayetinde herkesin yapacağı gibi avukatlık yapacaktır kendisi de günün birinde. O yüzden Baro Başkanım da bütün sözlerine dikkate alacağını düşünüyorum. Tüm hayatında mutluluklar diliyorum.
Sağ olun. Evet, sizden de görüşlerinizi alalım kameraya. Buyurun.
Beni yetiştiren Hasan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bize arkadaşıma bütün avukatlığın bütün unsurlarını anlattı. Her yönden iyi bir yetiştiriciydi, iyi bir üstattı. Tekrardan teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız Hasan Bey.
Estağfurullah.
Evet, bunlar sizlere hediyelerimiz. Sizin adınıza dua ettiğimiz fidan, Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutku, avukatlık kartınız ve benim size baroya içinde rozetimizin olduğu takdim mektubumuz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Buyurun efendim.
Mehmet Saki Çelik. Yemin esnasında ayağa kalkalım lütfen.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine ant içerim.
Evet, Enes Bey buyurun.
Oturabilirsiniz.
Buyurun oturabilirsiniz. Ben de tutayım. Buyurun. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Evet. Şimdi de benim stajyerim olan Enes Kemal Kaya'dan düşüncelerini alalım. Buyurun Enes.
Tabii ki. Çok teşekkür ederim Sayın değerli Baro Başkanım, Yönetim Kurulu, sayın meslektaşlarım. Öncelikle hepinize hayırlı olsun. Yeni ruhsat alan meslektaşlarıma. Baro Başkanımızın yanında ruhsatımı alma şerefine nail olmuştum yaklaşık 7,5 yıl önce. Bugün de kendi stajyerlerime hani çok şükür ofisimi açıp onlara tecrübelerimi aktarma şansı elde edebiliyorum. Bu sebeple bu benim için gurur duyacağım bir durum.
Onun dışında baro başkanımız zaten mesleğin ne şekilde yapılması gerektiği, nasıl yapılması gerektiği, hangi değerlere bağlı kalınması gerektiği yönündeki bütün görüşlerine aynı şekilde katılıyorum. Bunda kesinlikle Saki stajyer arkadaş, artık avukat meslektaşımın uyacağına eminim. Kendisi meslek hayatında çok başarılı olacağını düşünüyorum. Ofis içerisinde kendisine tevdi ettiğim işleri, kendisine verdiğim görevleri gerçekten çok iyi bir şekilde araştırarak, inceleyerek, gerekse ofis içerisinde mesleki açıdan kendisini geliştirmesi açısından verdiğim diğer çeşitli hususlarla ilgili görevleri çok iyi bir şekilde yerine getirmiştir. Mesleğinde de çok başarılı olacağına eminim. Ona çıktığı bu yolda hukukun üstünlüğünü, adaleti ve insanlara ve temel haklarına, hak ve özgürlüklerine kavuşması açısından onların istek ve arzularını en iyi şekilde karşılayacağına eminim. Bu konuda kendisine başarılar diliyorum. Şimdiden yolu açık olsun.
Evet.
Öncelikle değerli baro başkanım ve değerli üstadım Avukat Enes Kemal Kaya, beni burada yetiştiren değerli tüm meslektaşlarımla birlikte hepinize teşekkür ediyorum. Özellikle üstadıma hem meslek dışarısında bir abi olarak hem meslek içerisinde staj süresi boyunca bana yardım etmiş olduğu, yol göstermiş olduğu tüm işler için özellikle bir abilik yaparak, üstadlık değil de bir abilik yaparak yardımcı olduğu için herkesin önünde ona binlerce kez teşekkür ediyorum. Evet,
Takdim edeyim.
teşekkür ederim.
Evet. Buyurun. Şimdi ruhsatını alan arkadaşlar ruhsatla beraber sahne önüne alayım.
Sonra.
Çiçeklerinizi bırakabilirsiniz. Ruhsatlarınız sadece gelsin. Evet. Siz de böyle alayım. Herkes hazırsa. Evet. Kutluyorum arkadaşlar. Allah sağlıklı, sıhhatli bir meslek.